Türkiye'nin en çılgın, en harika kanalına hoş geldiniz. Evet Behlül Oyunda ailesi. Bugün efsane bir çöp adam oyunu videosu çekiyoruz. Yahoo! Evet, bu oyunu ben eskiden oynamıştım. Evet abi ya, bu oyunu sen eskiden oynamıştın. Anam zombi geliyor. Lan oğlum lan. Lan, bırak lan. Oğlum. Lan, lan senin ben kafanı. Oo bak yok ettin. Çakal. Evet Behlül Oyunda ailesi. Bugün bir zombi yok etme oyununu oynuyoruz. Bizim bu oyunda bir tane karakterimiz var. İsmi de Abdullah. He, adım Abdullah, ne olmuş? Böyle ben bir çöp adamım. Bak zombileri yok ediyorum. Lak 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 lak. İnsanları kurtarıyorum ya. Ama bir şey diyeceğim Abdullah.
Sen nasıl böyle yükselebiliyorsun böyle canın
yüksek oluyor. Saldırı hızın yüksek oluyor. Nasıl? Şöyle abi. Behlül Oyunda ailesi alttan like atınca, abone olunca ve bildirimleri böyle benim gibi, mesela böyle benim gibi lak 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 böyle kırınca çok güçlü oluyor. Ama tam Behlül Oyunda ailesi, bunları yapmayı unutmayın. Aha bize sopa verdi oyun. Güzel. Aynen abi, beyaz sopa. Aha bak. Bak biri var burada. Ula uşağım ne yapıyorsun da? İyiyiz ya kral. Sen ne yapıyorsun? Ha hiç. Senin sopanı yükseltelim mi uşağım? Ya tamam ya, yükseltelim. Buraya tıklıyorum. Şimdi anam lan bunlar kazık mı lan? Şuna bak ana, bir de elmasla da yükseltebiliyoruz. Tamam. Lan iki elmasım kaldı. Puh. Cidden abi püh. Aynen ya. Silah değiştir. Yumruk mu alalım? Bence sopa güzel he. Hadi alın lan. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Ne kırarım mı? Ya işte kırarım. Anam daha fazla zombi var burada. Gelin lan. Gelin lan, ağzınızı burnunuzu kırarım. Bak seni de yumruklarım. Aha ikinci seviyeye geçmeye hak kazandık. Oley be abi.
Aha, sıradaki yer neresi? O ne diyeyim bakayım. Ben buraları zaten çok ama çok eskiden geçmiştim. Aha bak burada bir asker dayı var. Asker ne yapıyorsun lan? İyiyim komutanım. Siz ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim. Sen bu arabayı almak istiyor musun? Evet istiyorum komutanım. Hayalim bir asker olmaktı. Evet yani elbette diyelim. Şimdi 2 diyorum. Hop, evet. Hızlan diyor. Böyle de ateş et diyor. Tamam anladık. Böyle ateş edelim. Anam. Lan bak. Polis arabası düşmüş oradan. Abi bak biz de düşmeyelim onun gibi. Bizim sonumuz da öyle olmasın. Olmaz ya, sıkıntı yok kral. Anam önümüzde şu an TNT'ler var. TNT mi? O ne abi? Lan bilmiyor mu lan? TNT bomba bomba. Bomba tamam. İkinci seviye diyordu. Burada bir oyun var. Yükle diyor. Komutanım siz gene ne veriyorsunuz bize? Asker sopa mı istiyorsun? Bazuka mı jetpack mi? Yani bazuka güzel gibi ama jetpack daha güzel ya. Tamam hadi jetpack alalım. Şimdi bu manyak kadının yükselteceğiz. Evet. Neyi yükseltelim? Anam bak tabanca alabiliyoruz. Oley be abi tabanca. En sevdiğim. Anam. Lan bu. Bozuk lan bu. Lan bozuk çıktı bu. Az zıplıyoruz ya. Ana bozuk değilmiş. Uçabiliyoruz. Oley be abi. Bir dakika bu ne? Ana bilet gibi bir şey aldık. Cidden ne bilet gibi bir şey aldık. Şimdi bu zombilerin ağzını burnunu kıralım. Anam kılıç aldık abi. Gelin lan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Aa! Yanlışlıkla mı attın? He abi yanlışlıkla attım. Neyse bakalım yükleniyor yazısı geldi. Bu nasıl reklam lan? Şuna bak kel kafalı bir şey. Kapatıyorum lan. Ben kapatıyorum. Lan heh, tamam. Bu ne lan zombi bağlı. Anam bak burada bir şey var.
Demedim. Bize elmas verdi. Lan birisi yardım istiyor. Lan dayıyı yok ediyorlar. Geliyorum dayı, seni kurtaracağım. Gel lan, kafanı gözünü kırarım. Taramalı olduk, bom bom bom. Sıkacağız böyle kafanıza kafanıza. Ulan ben bu bomba işini çözemedim ya. Hadi bakalım. Aha. Kurtardık dayıyı. Teşekkürler. Al bunu. Aha, bize altın veriyor dayı ya. Evet, oduncu dayıymış. Ve bize bazuka verdi lan. Run diyor. Anam. Abi kaçmamız lazım abi. Sesim değişti. Annem kaçmamız lazım. Ulan size vuracağım. Sizin yapacağınız orada ya. Ana bak, Refine Max var. Aha. Ne istersen al uşağım. Tamam, ben yelek istiyorum ya. Yelek isteyince niye bomba attım hiç bilmiyorum. Hadi bakalım. Bir şey yükseltemiyoruz. Harika harika. Mükemmel ya. Mükemmel. Hadi bakalım. Anam. Anam Allah'ım. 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 Allah'ım, bir sürü zombi var. Anam, sniper bulduk. Oh sniper. Al lan. Bir dakika. Bir dakika. Al lan kafana. Al lan. Dur bir dakika. Alın lan, tararım sizi böyle, tararım. Hadi bakalım, alın lan size. Ha bak, orada bilet gördüm. Alalım hemen şunları güzel güzel. Ha bak, bazuka gördüm. Bak, seni bak var ya kılıçla yok ederim. Aha bak, burada taret bulduk. Oley be. Şunu şöyle koyalım. Tamam, şu silahı da değiştirelim. 29 mermi kaldı abi. Aynen ya, 29 mermisi var silahımızın. Şöyle şimdi şöyle çevirelim de. Vuramayayım. Aynen yani vurama. Hadi bakalım, son bir zombi kaldı, tamamdır. Şimdi gidelim. Görüşürüz Taretçik. Görüşürüz abi. Kıyalşın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu reklam da bitsin de videoyu bitireyim. Baya güzel bir video oldu.
Kapatalım. Bunda. Evet, Behlül Oyunda videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. İzlemeyenleri aynen böyle yaparım. Vazgeç. Pısırık. Madalya benim. Lan senin pısırığını da ben. Evet, Behlül Oyunda ailesi. Bay bay.
Bay bay.